Merhaba sevgili büyükler, Trakya Astroloji'ye hepiniz hoş geldiniz. Koç erkeği nasıldır? Olumlu, olumsuz yönleri, aşk hayatı, seks hayatı hepsinden bahsedeceğiz. Lider, kararlı, inatçı. Koç erkeği hemen her konuda önde ve birinci olmak istermiş. Önüne geçilmesinden hoşlanmıyor. Burçlar kuşağının doğal lideridir ve liderliğin kendisine bırakılmasını ve kendisine destek olunmasını istiyormuş be. Hep böyle pohpohlayacaksın. Sen aslansın, biz sana destek oluyoruz, hadi bakalım devam et bakalım, liderimizsin. Koç yardır bakalım falan diye. Rekabeti ve iddialaşmayı seviyormuş efendim. Oyun oynamayı ve bu oyunlarda galip gelmeyi istiyormuş. Koç erkeği gördünüz. Yakışıklı, alımlı. Ondan mesela böyle bir ufak tefek oyunlar oynayıp kaybedin yani. Çünkü o böyle rekabet etmeyi seviyor ama kazanacak. Bir de yanlışlıkla yenmeyin adamı. Lüksü ve konforu sever. Zira bu konfor ona güven veriyormuş efendim. Komşularıyla sohbeti sever. Yakın çevresiyle ilgilidir. Çok meraklıdır. Seyahatler ve hareketlilik kendisinin vazgeçilmezidir. Hep böyle hızlı bir şekilde oraya seyahat edelim, oradan buraya geçelim, buradan işte şu festivale gidelim falan, böyle hayatınızı yaşatabilir yani. Koç erkeği duygusuz gibi görünse de kendisinin de çok anlamlandıramadığı garip, tuhaf duygulara sahip olabiliyormuş. Karmaşık bir duygusal yapısı var koç erkeğin diyor. Zaman zaman pervasız, zaman zaman aşırı alıngan bir duruş sergileyebiliyormuş. Çok da üstüne gitmemek lazım demek. Olumlu yönlerine gelelim. Koç erkeği oldukça merhametli, vefalı, ihtiyaç duyulduğunda aranızda ne geçmiş olursa olsun yanınızda olan ve size gereken desteği sunarmış. Olumsuz özelliğine gelirsek koç erkeği sert ve kaba olabiliyormuş. Bu patavatsız sözleri incitici olabilir diyor veya. Üstelik yaptığını hemen unuttuğundan geri atmayı ve geri atmayı mı? Geri adım atmayı ve özür dilemeyi de pek bilmiyormuş. Yazık koç erkeği. Geri adım atmayı bilmiyormuş bak, özür dilemeyi de bilmiyormuş. Aşk ilişkisine bakacak olursak aşkta ve ilişkilerinde tutarlılıktan, eşitlikten, denge ve uyumdan hoşlanıyormuş be. Cinsel yaşamına gelecek olursak bu konuda biraz hayal kırıklığı söz konusu tabi, hızdan, hareketten falan. Ben niye hayal kırıklığına uğruyorsam koç erkeğinden, bana ne amına koyayım. Cinsel yaşamında hızlı ve çabuk hareket edebilir. Küt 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 küt. Anladın? Uzun sevişmeler pek ona göre olmayabilir. Ağırdan almayı ve özen göstermeyi pek sevmez. Yani böyle detay metay uzun, öyle dönelim böyle yapalım, aşkım orası değil. Bunlar ona göre değil yani. Böyle küt pat çat götünü devirdi yattı modeli yani. Neleri sever? İhtişamı, abartıyı, gösterişi sever. Seyahatleri, uzun yolu, yolculuğu sever. Sosyal ağlar onun için önemlidir diyor. Dolayısıyla bu ortamları sevmeyenleri yanında tutmaz. Hangi kadınlardan hoşlanır? Nazik, sakin, kibar, sessiz, ne yaptığını bilen, ayakları yere basan akıllı kadınlardan hoşlanır. Yani farkındaysanız nazik, sakin, kibar, sessiz. Hep böyle onu kontrol edebilecek, anladın mı? Gel bakalım buraya. Gel. Yat bakalım. Tamam bitti, kalk. Hadi gidebilir. Kontrol onda olacak. Nasıl barışır? Barışılması en kolay erkeklerden biridir koç erkeği. Gönlünü almak, onu övmekten, yüceltmekten geçiyor. Yani sen aslansın, sen yaparsın. Efendim vallahi geçen akşam nasıl otuz yedi saniye sürdü, çok iyiydin. Ondan önce otuz dört sürmüştü, yeni rekorunu kırdım falan. Uykuya dalman on dört saniye sürdü. Gerçekten çok başarılı devam ediyorsun gibi böyle pohpohlayın yani. Koç erkeği nasıl mutlu olur? Koç erkeğini mutlu etmek onu övmekten geçiyor. Aksiyonu, hareketi sevdiği için ona böyle alanlar bırakacaksın. Böyle çıkacak işte bahçeye koşturacak falan filan, kokusunu bırakacak. Gezecek, tozacak.